Şimdi bile hala problemli yerler.
Evet, çok problemli yerlerde ki Irak'ı müstesna tutuyoruz. Onu oğlu fethetmiştir Kanuni Sultan Süleyman. Ama Suriye, Filistin, Lübnan, Mısır ve Hicaz Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı topraklarına katılmış.
Mısır.
Mısır çok kıymetli bir Osmanlı vilayetiydi. Hem zengin hem medeniyet açısından ileriydi. Ve böylece Osmanlı Devleti'ne çok şey katmıştır. Ve güneyin ve doğunun emniyet altına alınmasıyla Osmanlı Devleti yüzünü tekrar batıya çevirmiş. Kanuni Sultan Süleyman'ın Vaka İran seferleri var ama yani babasının semeresiyle bu batı seferlerini yapmıştır.
Şimdi haritanın tamamen değiştiğini görüyoruz. İkinci Beyazıt döneminin haritasıyla Yavuz Sultan Selim'in vefatından sonra kalan harita arasında çok büyük farklar var. Osmanlı İmparatorluğu sınırları 2,5 kat artmış, 6,5 milyon kilometre karelik bir coğrafyaya ve 3 kıtaya ulaşmış.
Ve bugün Anadolu'daki pek çok vilayet, yani Sivas'tan ötesi Yavuz Sultan Selim zamanında fethedilmiştir. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve enteresandır. Arap ve Kürt beyleri kendi istekleriyle Yavuz Sultan Selim'e tabi olmuşlardır. Yani oralarda da bir Doğu Anadolu'da ve Arap beldelerinde bir oranın yerli halkıyla bir mücadele yoktur. İran ordusu ve Memlük ordusu ile mücadele vardır. O da enteresan.
O Memlük ordusuyla mücadele de aslında hani böyle belki de üzerine konuşulması gereken bir mücadele.
Şimdi şöyle, bu konuda Yavuz Sultan Selim'i tenkit edenler var. Niçin işte iki Müslüman devletle karşı karşıya geldi?
Karşı karşıya gelmiş.
Keyfinden gelmedi. İran'ın pozisyonu belli. İran Türk Birliği'ni yıkmak, Anadolu'yu birbirine katmak için çok uğraştı. Bunu herkes biliyor. Bir de mezhep farkı da vardı zaten o zaman. Bundan dolayı İran'la çarpışması çok makul. Memlüklerle çarpışmasını anlamak daha zor ama Memlük sultanlarının son politikalarını bilenler bunu yadırgamıyorlar. Memlük sultanları bilhassa Kansu Gavri Şah İsmail ile ittifak etmiştir. Bu Memlük sultanına yakışan bir davranış değildi. Osmanlı'ya karşı İran'la ittifak etmesi affedilmez bir hataydı. Ve bu politikasını İran yenildikten sonra da devam ettirmiştir. Hac yollarını tamir etmemesi, Osmanlıları yol emniyetini haleldar etmesi, yabancı Osmanlı düşmanlarıyla ittifak etmesi, bunların hepsi Memlüklerin düşmanca bir tavır ki eskiden o kadar öyle değildi.
Politikasından vazgeçmemiş yani.
Memlükler açıktan Osmanlılara karşı düşmanca bir tavır takip etmişler ve artık buranın ortadan kaldırılması, Memlük Devleti'nin ortadan kaldırılmasından başka çare kalmamıştır ki Yavuz Sultan Selim bu seferinde de haklıdır. Bu seferler yorucu, zahmetli seferlerdir. Fakat şaşılacak derecede başarılı olmuştur. Yani Tih Çölü'nü geçmesi Yavuz Sultan Selim'in dünya askerlik tarihinde emsalsiz bir hadisedir. Yani Hitler zamanındaki komutanlar bile Yavuz Sultan Selim'in bu geçiş planına göre geçmeye çalışmışlar ve onun kadar muvaffak olamamışlardır.
Bu başarının altındaki sır çok iyi tahlil etmesi mi?
Hareketli.
Çünkü Yavuz Sultan Selim'in öyle bir özelliği var. Mutlaka etrafındakilere danışıyor. Son noktada çok yakın çevresine danışıyor ama son kararı verdikten sonra da vazgeçmiyor.
Yavuz Sultan Selim'in bir hususiyeti vardır. Her Osmanlı padişahının bir hususiyeti var. Yavuz Sultan Selim'in en mühim hususiyeti Kararlı olmasıdır. Karar verdikten sonra bundan dönmüyor. Yani bu çok mühim bir hususiyettir. Yani danışacaksınız, araştıracaksınız, tamam. Ondan sonra karar verdikten sonra ikircikli olmayacaksınız. Yani en kötü karar kararsızlıktan iyidir. Evet. Yavuz Sultan Selim'in muvaffak olmasının arkasında yatan sebep budur. Kararlı olmasıdır. İkinci bir hususiyeti var. Yavuz Sultan Selim celalli bir padişahtır. Celalli ne demek? Malum. Allah insanları kendi suretinde yaratmış. Bu kendine benzer manasında değil. Allah'taki bütün sıfatlardan insanlarda vardır. Cemal sıfatı, güzellik, iyilik sıfatı olduğu gibi celal sıfatı da var. Allah afet veriyor, değil mi? İnsanlara tufan veriyor. Bazı insanlarda celal sıfatı fazla tecelli ediyor. Yavuz Sultan Selim için de böyle söylüyorlar. Nedir celalli olması? Kızdığı zaman kızılacak yerlerde kızıyor ve kızdıktan sonra da aldığı tedbirler çok sert. Hemdem Paşa'yı İran seferinde öldürtmesi, Yunus Paşa'yı Mısır seferinde öldürtmesi buna örnektir. Çok kişi bunlardan dolayı tenkit ediyor. Her ikisi de padişahın yakınlarıdır. Ama bunlar birliği, beraberliği bozucu davranışlarda bulununca padişah bunu affetmiyor. Biraz da Osmanlı Devleti'ni bu zor zamanda böyle ayakta tutup bu fetihleri gerçekleştirmesi en büyük sebebi de odur. İcabında sert olmak gerekiyor. Merhametten maraz doğar demişler.
<laughs> Ama bu yakın çevrenizi çok daraltıyor. Yani kişisel olarak düşünüyorum ya, etrafınızdaki herkes sizden çok korkuyorsa iki yol olur. Biri ya çok dikkatli olurlar, ikincisi çevrenizde kalmak istemezler. Yavuz Sultan Selim'in etrafı bilim adamlarından hiç boş kalmamış. Özellikle Doğu'yu fethettikçe.
Evet. Şimdi normalde dediğiniz gibi olması lazım. Hatta rakibin ölmesine çare yoktur. Meğer ki sultan ola, meğer ki vezir ola Sultan Selim'e demişler. Yani ah bu rakibi nasıl alt edeceğiz? Bir türlü mümkün değil. Ancak Yavuz Sultan Selim'e vezir olursa kurtuluruz. Çünkü mutlaka bir hata yapar.
Düşünsenize, evet.
Doğru ama Yavuz Sultan Selim'in etrafında onu çok seven, onun da çok sevdiği insanlar her zaman olmuştur. Bu doğru olsaydı bunların hiçbirisinin olmaması gerekirdi. Yani bu hadisenin biraz abartıldığı anlaşılıyor. Tamam serttir ama benim anladığım şahsi zaafları olan insanlar onun yanında duramıyorlar. Piri Mehmet Paşa sormuş, beni ne zaman öldürteceksiniz? Demiş ki düşünüyorum ama demiş yerine koyacak adam yok. Tabii düşünmüyor aslında, düşünmüyor yani ona iltifat ediyor.
Boşluk kalmasın. Şaka aslında bu, değil mi?
Ona iltifat ediyor. Şimdi bunların Yavuz Sultan Selim hakkında söylenenlerin çoğu abartı ve spekülasyonlardan ibarettir. Yavuz Sultan Selim Osmanlı tarihinin gelmiş geçmiş en büyük padişahlarından birisidir. Gerek Osmanlılara, bu millete katkıları itibariyle, gerek kişiliği itibariyle müstesna bir asker. Askerlik sıfatı ön planda. Devlet adamlığındansa askerlik planı ön planda. Ama o zaman öyle lazımdı. Ve büyük bir badireyi, yani İran ve Mısır badiresini ortadan kaldırdığı için çok büyük bir hizmeti vardır.
Şimdi doğuya dönmüş yüzünü zorunluluklar sebebiyle. Ama bu demek değil ki defterinde batı ile ilgili hedefler yok.
Olduğu söyleniyor, olduğu söyleniyor fakat ömrü vefa etmemiştir. Kanser hastalığından vefat etmiştir. Çok genç yaşta, 50 yaşında. Yani bir insan için en verimli çağında Zaten Osmanlı padişahlarının en çok yaşayanı 80'e ancak yaklaşmıştır. Kanuni Sultan Süleyman 72 yaşında vefat etmiştir. Onun dışındaki Osmanlı padişahları hep genç vefat etmişlerdir. Sultan Ahmet 28 yaşında vefat etmiştir. Sultan 4. Murat 28 yaşında vefat etmiştir. Çok padişah.
Zor bir hayatları olduğu için mi acaba?
Tabii hayat zor, stresli, sıkıntılı. Bir de o zamanlar tıp bu kadar gelişmiş değil. Yani hastalıklar insanları alıp götürüyor. Çoğunda belli hastalıklar var, ırsi hastalıklar var. Bunlardan kaynaklanan problemlerle erken yaşta vefat etmişler.
Padişah bile olsanız demek ki.
Evet tabii ömür, ecel bitince ömür de bitiyor.
Evet. Batıya doğru hedefleri olduğunu ve son seferini batıya doğru aslında hazırlıklarını da tamamladıktan sonra Edirne yakınlarında Çorlu'da vefat ettiğini biliyoruz.
Evet.
Enteresan bir şey, 2. Beyazıt'ta yine Edirne yakınlarında vefat etmiş.
Tarihçiler bu ikisi arasında bir irtibat kuruyorlar. Yavuz Sultan Selim'i babasının tahttan indirdiği için ömrünün çok uzun olmadığını, yani babasına annesine karşı çıkanların ömrü uzun olmaz diye bir inanç vardır. Bundan dolayı ömrünün uzun olmadığı ve aynı yerde vefat etmesinde talihin garip bir cilvesi olduğunu tarihçiler söylüyor. Ama dediğim gibi yani bu yine Yavuz Sultan Selim hakkında çok abartılı hükümlere varmamak lazım.
Müthiş bir hazine bıraktığını biliyoruz. Kendisinden önce 2. Beyazıt döneminde bu kadar dolu olmayan bir hazine kapatılıyor, mühürleniyor. Hatta başka bir hazineye konuyor ganimetler.
Hazine almadı, yeni bir hazine yapıldı. Enderun hazinesi deniyor buna. Bir de Birun hazinesi yapıldı. Enderun hazinesi bunun Yavuz Sultan Selim'in mührüyle mühürlendi. Dedi ki benim gibi kim bundan sonra hazineyi altın ile doldurursa o zaman kendi mührüyle mühürlensin.
Yapamazsa?
Yapamazsa benim mührümle mühürlensin. Ve o zamandan Osmanlı Devleti yıkılana kadar bu Enderun hazinesi hep teberrüken Yavuz Sultan Selim'in mührüyle mühürlenmiştir.
Bu bir saygı mı yoksa bir daha hiç o kadar dolu olmadı mı?
Hem olmamıştır. Olduğu zamanlar olmuştur ama Yavuz Sultan Selim kadar hiç olmamıştır.
Tabii Doğu'nun tabii ganimetleri
Sultan 3. Mustafa zamanında çok hazine doldu. Hatta Sultan 3. Mustafa demiş ki yani yol boyu altın dizsem Özye'ye, Ukrayna'ya kadar ulaşır. Fakat bir Rus harbi o paraların hepsini bitirmiş. Padişah hazineye borç vermiş ve o paralar bir daha geri dönmemiştir. Padişahın da hususi hazinesi var.
kendi hazinesinde.
Kendi serveti var. Yavuz Sultan Selim'in böyle de bir menkıbesi var. Fakat hayatına baktığımız zaman müstesna bir şahsiyet. Bir kere sanat düşkünü. Çok iyi bir şair. Yani o celal sıfatından beklenmeyecek derecede iyi bir şairdir. Farsça divan sahibidir. Türkçe güzel kıtaları da vardır. Onun olmadığı söylenenler de var ama şiirler pençeyi kahrımda olurken lerzan beni bir gözleri ahuya zebun etti felek gibi Yavuz Sultan Selim'e ait çok güzel şiirler de vardı. Milletimde ihtilafı tefrika endişesi, güşe-i kabrimde dahi bir karar eyler beni. İttihatken savleti adayı def açaremiz, ittihat etmezse dağdar eyler beni gibi hamasi.